Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Mimar Sinan'la Bir Gün Metni yapacağız. Evet, düşünelim, tartışalım sorularımıza. Birincisi, sanat ne demektir? Sanat sevgili öğrencilerim, insan deneyimini zenginleştiren, farklı bakış açıları sunan bir ifade biçimidir. Resim, müzik, yazı veya performans gibi çeşitli biçimlerde ortaya çıkabilir ve genellikle estetik zevk sağlama, düşündürme veya duygusal tepki uyandırma amacı taşır sevgili öğrencilerim. İki. Sanatla uğraşmak kişiye neler katar? Sanatla uğraşmak kişilere yaratıcılığını geliştirme, duygusal ifade yeteneklerini artırma ve problem çözme becerilerini güçlendirme fırsatı sunar. Aynı zamanda sanat özgün bir bakış açısı kazandırarak kişinin kendini ifade etme ve dünyayı anlama yeteneğini artırabilir. üç. Bir ağaç ev tasarlasaydık bu nasıl olur diye söylüyor. Buraya yazdım sevgili öğrencilerimiz. Herkes kendine göre yapabilir tabii ki. Bu ağaç ev sevgili öğrencilerim doğal güzellikleriyle çevrili bir ormanın içinde yer alır. Büyük cam pencereler ışığı içeri alır. Giriş kapısı, kapısı taş döşeli bir yol üzerinde yer alır ve çevresindeki yeşilliklere uygundur. Ev bir çatı terasına sahiptir. Bu teras ormanın keyifli manzarasına hakimdir. Geniş açık alan sıcak yaz günlerinde dinlenmek veya arkadaşlarla toplanmak için ideal bir mekandır. Ahşap malzemelerle kaplı olan çatı evin doğal ortamına uyum sağlar. İç mekanda ahşap zeminler ve tavanlar odalara sıcak bir his katarken modern mobilya ve geniş pencereler evin içini ferah ve aydınlık kılar. Her odada bireysel tuvalet ve banyo bulunur. Ben böyle bir şey tasarladım. Sizler de lütfen kendinize göre yazın. Metnimizi okuyalım. Bir gün odamdaki pencereden göz kırpan yıldızları seyrederken bir güvercin içeri girdi ve avucuma kondu. Bu güzel güvercinin ağzında bir anahtar vardı. Ayağında da bir kağıt bağlıydı. Kağıtta şöyle yazıyordu. Nereye gitmek istiyorsun? Geçmişe mi? O zaman anahtarı eline al, gözlerini kapat ve hayal et. O günden sonra anahtarla geçmişe pek çok yolculuk yaptım ve pek çok ünlüyle tanıştım. Süleymaniye Camii'ni görmek için tüm sınıf geziye gitmiştik. Ben bu muhteşem caminin mimarıyla tanışmak istiyordum. Bunun için anahtarım elimdeydi. Caminin avlusundan girer girmez bir köşeye çekildim, gözlerimi kapadım ve mırıldandım. Mimar Sinan'ın yaşadığı zamana gitmek istiyorum. Gözlerimi tekrar açtığımda Süleymaniye Camii'nde artık yalnızdım. Mimar Sinan'la tanışmak için sabırsızlanıyordum. Heyecandan kalbim küt küt atıyordu. Buraya gelmeden önce hazırlık yapmış, Mimar Sinan ile ilgili notlar tutmuştum. Anahtarı cebime koyarken o not-, notları buldum. Açıp tekrar okudum. Mimar Sinan bin dört yüz doksan yılında Kayseri'nin Ağırnas köyünde doğmuştur. Asker olarak Belgrad ve Rodos seferlerine katılmıştır. bin beş yüz otuz sekiz yılında mimarbaşı olmuş ve bu görevini vefatına kadar sürdürmüştür.
Koca Sinan mimarbaşı iken üç yüzün üzerinde eser inşa etmiştir. Bunlardan üçü çok önemlidir. Birincisi Çıraklık eseri Şehzade Camii, ikincisi Kalfalık eseri Süleymaniye Camii ve Ustalık eseri Selimiye Camii. Notlarımı okurken önümde iki kişinin durduğunu fark etmedim. Neredeyse onlara çarpacaktım. Üzerlerindeki kıyafetlere bakılırsa galiba bunlar caminin yapımında çalışan işçilerdi. Aralarında konuştuklarını duydum. Mimar Sinan işlerine akıl sır ermiyor. Niye? Niye olacak? Padişah Efendimiz cami yapması için Mimar Sinan'a sekiz yıl vermiş ama o ne yaptı? Sırtlarındaki çuvallarla bir süre durdular. Diğer işçi heyecan içinde aynı soruyu tekrarladı. Ne yaptı? Caminin temellerini atıp altı yıl bekledi. Sonra iki yılda bu camiyi, koca camiyi bitirdi. Akıl alacak gibi değil. Kolay gelsin diyerek sözlerini kestim. Ben Mimar Sinan'ı arıyorum da nerede bulabilirim? İki işçi de beni tepeden tırnağa süzdü. Üzerimdeki kıyafetler onlara garip gelmişti sanırım. Mimar başımız içeride dedikten sonra sırtlarındaki çuvallarla yanımdan uzaklaştılar. İşçilerin yanımdan ayrılmasından sonra etrafı seyrederek camiye girdim. Caminin halıları daha serilmemişti. Gözlerim Mimar Sinan'ı aradı. Derken onu gördüm. Mihraba oturmuştu. Sessizce yanına yaklaştım. Koca Sinan beni fark etti. Gel bakalım delikanlı dedi. Otur yanıma. Ne kadar heybetli diye düşündüm. Ancak böyle biri böyle büyük bir cami yapabilir demekten kendimi alamadım. Adın nedir? Murat efendim. Burada ne arıyorsun Murat? Sizinle tanışmak için geldim. Bir de yaptığınız camiyi görmek için. Yani bizi kontrol etmeye geldin dedi gülümseyerek. Biz konuşurken içeri birileri girdi. Uzun boylu bir adam seslendi. Koca Sinan. Ses camide yankılandı. Buyurun hünkârım. Demek bu kişi devrin padişahı Kanuni Sultan Süleyman'dı. Mimar Sinan padişahı selamladı. Kanuni gülümseyerek elini Sinan'ın omzuna koydu. Kendin gibi koca bir cami yapmışsın koca Sinan. Ulu devletimize böyle ulu bir cami yaraşır. Mimar Sinan sağ olun hünkârım dedi. Eksik olmayın. Kanuni'nin gidişi de gelişi gibi hızlı oldu. Mimar Sinan bana dönerek madem buralara kadar geldin sana camiyi gezdireyim dedi. Camide avizelere asılmış yumurtaya benzeyen şeyler dikkatimi çekti. Efendim şu kocaman şeyler de ne diye sordum. Yumurtaya benziyorlar. Doğru Murat, onlar yumurta. Yumurta mı? Ama o kadar büyük yumurta olmaz ki. Bunlar deve kuşu yumurtası. Peki deve kuşu yumurtalarını niçin camiye astınız? Örümceklerin gelmemesi için. Mimar Sinan anlamadığımı fark etmişti. Deve kuşu yumurtası olan yere örümcekler ağ örmez Murat. Cami de böylelikle kirlenmez diye açıkladı. Mimar Sinan giriş kapısının üstündeki bir odacığı gösterdi. Bak şurası da is odası. İs odası mı? O da ne? Camiyi aydınlatan mumların ve kandillerin çıkardığı is burada birikir. Biz de bu isten çok değerli bir mürekkep elde ederiz. Mimar Sinan'ın her cümlesiyle şaşkınlığım biraz daha artıyordu. Birden aklıma işçilerinden duyduklarım geldi. Efendim caminin temellerini atıp niçin altı yıl beklediniz? Binalar da ağaçlara benzer Murat, dedi Mimar Sinan. Ağacı kökleri, yapıları da temelleri ayakta tutar.
Yaptığın binaların sağlam olmasını istiyorsan temellerini sağlam atmalısın. Ben altı yıl temellerin oturmasını bekledim. Beklemeden camiyi yapsaydım temeller oturunca cami çatlar ve en ufak sarsıntıda yıkılırdı. Ama şimdi kıyamete kadar dağ gibi dimdik duracak inşallah. Nasıl mimarbaşı oldunuz? Hiç unutmam, Padişahımız Kanuni Sultan Süleyman ile savaşa gidiyorduk. Prut Nehri'nin üzerinde köprü yapmamız gerekti. Üstelik zamanımız da çok azdı. Koca ordu fazla bekleyemezdi. Topların, at arabalarının bir an önce nehrin karşısına geçmesi gerekiyordu. Dedim ya, ordu bekleyemezdi. Kanuni Sultan Süleyman köprüyü yapma görevini bana verdi. O zamana kadar öğrendiğim bilgileri kullanarak on üç günde köprüyü tamamladım. Bu başarıda askerlerin payı da el, büyüktü elbette. Çünkü onlar da köprüyü tamamlamak için canla başla çalıştılar. Sanırım bu başarı padişahımızın dikkatini çekti. Bu sayede mimarbaşı oldum. Mimar Sinan'la caminin içini gezmeyi bitirdik. Sıra dışına gelmişti. Birlikte avluya çıktık. Efendim, mimar olmaya ne zaman karar verdiniz? Ben kendimi bildim bileli mimar olmak istiyordum. Çocukken köprüler, saraylar, camiler yapmayı hayal ederdim. Büyüyünce asker oldum. Çaldıran, Belgrad, Rodos seferlerine, Mohaç Meydan Savaşı'na katıldım. Pek çok yer dolaştım. Bu arada boş durmayıp gördüğüm yapıları inceledim. Gördüklerimden pek çok şey öğrendim Murat. Tabii bir de çok çalıştım. Gittiğiniz en ilginç yer neresiydi? Mimar Sinan hemen cevap verdi. Mısır. Yavuz Sultan Selim'le Mısır seferine katıldım. O günleri hiç unutamam. Kocaman bir ordu ile Sina Gölü'nü geçişimiz olağanüstüydü. Hiç kayıp vermeden çölü geçtik. Susuzlukla ve sıcakla mücadele ettik. Çok zor günlerdi. Bu zor günlerden sonra Mısır'ın fethi ordumuza nasip oldu. Orada bulunduğumuz sürede pek çok bina gezdim. Eskiden beri merak ettiğim Mısır piramitlerini gördüm. Çok etkileyiciydi. Mısırlı hükümdarlar için yapılan bu koca yapılar çölün ortasında binlerce yıldır ayakta duruyordu. Görkemli birer dağ gibiydiler. Kendime söz verdim. Benim yapacağım binalar da kıyamete kadar duracak. Önce kendimle yarıştım. Yaptığım her eserin en iyi olması için çalıştım. Şimdi de bu camiyi bitirdim. Yakında ibadete açılacak. İnşallah daha iyisini de yapacağım. Başarmak istiyorsan kendinle yarışmalısın. En önemli yarış kendinle olan. Sakın unutma dedi bana. Evet, Mustafa Orakçı'dan kısaltılmış bir metin sevgili öğrenciler. Evet, şimdi etkinliklere geçelim. Her zamanki gibi kelimelerimiz var. Kelimelerin sözlük anlamları ve cümle içerisinde kullanacağız sevgili öğrencilerim. Evet, mimar kelimesi verilmiş. Sözlük anlamı yapı ve benzeri şeylerin planını çizen kişi olarak yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Cümlemizde Mimar Sinan tarihimizin en büyük mimarıdır. Evet, heybet kelimesi var. Büyüklük, görkem ve etkileyici anlamında. Sarayının heybeti ziyaretçilerde büyük bir etki bırakıyor yazabilirsin. Veya şu sarayın diye kısaca yazabilirsiniz. Sözlük anlamı fetih kelimesinin ülke veya bölgenin düşman kontrolünden alınması. Atalarımız üç kıtada fetihler yapmış yazarsınız. Kandilde içinde yağ ve fitil bulunan eski tip aydınlatma gereci. Cümlemiz gecenin karanlığını kandilin ışığı böldü yazabilirsiniz.
İkinci etkinlikte aşağıdaki deyimlerin anlamlarını ve deyimler sözlüğünden bulun. Daha sonra bunlarla birer cümle kurun demiş. Bakın, akıl sır ermemek deyimi bir durumu anlamak veya çözmekte zorlanmak sevgili öğrencilerim. Tepeden tırnağa süzmek, bir kişiyi dikkatlice incelemek, baştan aşağı gözden geçirmek, canını dişine takmak, bir işe veya hedefe son derece yoğun bir şekilde odaklanmak, büyük bir çaba sarf etmek, dikkat çekmek, ilgilenilmesini sağlamak, göze çarpmak demek, boş durmamak da sürekli bir şeyle meşgul olmak anlamı var. Cümlelerimiz: akıl sır ermiyor, bu matematik problemi gerçekten zor. Arkadaşım dikkat çekici bir sunum yaptı. Herkes hayret, hayran kaldı. Şurada dikkat çekici deyimimiz. Sınıfa yeni gelen öğrenci tepeden tırnağa süzmek müdürün bir alışkanlığıdır. Boş durmamak için sürekli ders çalışıyorum. Boş durmamak deyimi. Sınavdan yüksek not almak için canını dişine takıyor. Bakın bu deyimi de cümle içinde kullandık sevgili öğrenciler. Evet. Metindeki kurgusal ögeler, yani hayali ögeler gibi düşünebiliriz. Pencereden göz kırpan yıldızlar. Bakın böyle bir şey mümkün değil değil mi? Bu kurgusal. O günden sonra anahtarla geçmişe pek çok yolculuk yaptım. Bakın geçmişe yolculuk, bu da kurgusal. Mimar Sinan'la yapılan tüm konuşmalar, Kanuni Sultan Süleyman ile konuşmalarda e, bunlar da hep nedir? Hayalidir sevgili öğrenciler. Evet, kutucukları doldurun demiş. Okuduğumuz metin için benim önerdiğim başlık, evet, zamanın mimarbaşı. Bunu yapabilirsiniz. Metnin konusu zamanda yolculukla Mimar Sinan zamanına giden bir gencin yaşadıkları. Ana düşüncesi de başarılı olmak için öncelikle inanmalı ve en iyisini yapmaya çalışmalıyız sevgili öğrencilerim. Yazılma amacı da geçmiş zamandaki örnek şahsiyetlerle okuyucuya yol göstermek, Mimar Sinan'ın örneğinde olduğu gibi. Metnimizin özeti şöyle kısaca yazdım sevgili öğrencilerim. Bakın şurasını yazabilirsiniz. Metin, Genç Murat'ın penceresinden içeri giren güvercinin getirdiği anahtar aracılığıyla geçmişe yolculuk yaparak ünlü mimar Mimar Sinan'la tanışmasını anlatır. Murat Süleymaniye Camii'ni ziyaret ederek Mimar Sinan'ı bulmak istemiştir. Mimar Sinan'ın hayatına dair notları okurken caminin işçileriyle karşılaşır ve onlardan Mimar Sinan'ın nerede olduğunu öğrenir. Mimar Sinan'ı bulduğunda ise onunla sohbet eder. Mimar Sinan Genç Murat'a camiyi gezdirir. Caminin temelinden sonra niçin altı yıl beklediğini anlatır. Sabır ve emeğin başarı için önemini anlatır. Ayrıca mimarlıkta sürekli öğrenme, farklı kültürleri keşfetme, kendi potansiyelini geliştirme ve her zaman en iyisini yapma prensiplerini vurgular. Daha iyisini yapmak için daha da çalışacağını söyler. Arkasında bunu ekleyebilirsiniz. Bu size kalmış. Gençlere başarı yolculuklarında rehberlik edecek bu öğütlerle metin Mimar Sinan'ın yaşamından ilham alarak zenginleşir diye not düştüm. Siz şuraya kadar yazmanız yeterli. İsterseniz bu altı ekleyebilirsiniz.
Sorularımızın cevapları var metinle ilgili sevgili öğrencilerim. Murat neden Mimar Sinan'la tanışmak istiyor? Yani Süleymaniye Camii onun için muhteşemdi ve burayı yapan mimarla tanışmak istiyor sevgili öğrencilerim. İki. Mimar Sinan camii yapmaya başlamak için neden altı yıl beklemiştir? Evet, siz Mimar Sinan yerinde olsaydınız caminin yapımı için altı yıl bekler miydiniz? Açıklayın diye söylemiş. Caminin temeli atıldıktan sonra inşaatın temelinin yerleşmesi için beklemiştir. Acele ederse e, unutmuşuz. Bina bitince oturur, çatlar ve kolayca yıkılırdı. Ben olsam, evet, bekler misiniz? Beklemezdim sevgili öğrencilerim. Evet. Bu e, Mimar Sinan'a özgü bir şey. E, yani niçin beklemezdiniz gibi bir açıklama yapmak isterseniz e, altı yıl e, çok uzun bir süre sevgili öğrencilerim. Yani altı ay gibi, mesela altı ay bekleyebilirdim gibi yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Çünkü altı yıl çok uzun. E, imkanlar da buna fırsat vermeyebilir. O mimarbaşı olduğu için bekleyebilir ama biz bekleyemeyiz. Veya şöyle yazabilirsiniz buraya. Ben zemini çok daha kuvvetli yapar, her katı attıkça yavaş yavaş ilerlerdim gibi ekleyebilirsiniz buraya. Camideki avizeler neden deve kuşu yumurtası asılmış? Caminin temizliğini korumak ve örümcek ağlarından kaçınmak için yapılmıştır. Çünkü örümceklerin gelmemesi için diye açıklamıştır ünlü mimar. Böyle söylüyor değil mi? Mimar Sinan'ın başarısı neye borçludur? Mimar Sinan başarısını sabır, emek ve sürekli öğrenmeye olan inancına, hatta kendisiyle yarışmasına borçludur. Sonunda böyle söylüyor değil mi? Mimar Sinan Murat'a neler öğütlemiştir? Başarmak istiyorsan kendinle yarışmalısın. En önemli yarış kendinle olan. Sakın unutma diyerek öğütlemiştir sevgili öğrencilerim. Sözü de zaten aynen Mimar Sinan'ın sözlerinden aldım. Mimar Sinan nasıl bir kişiliğe sahiptir? Kültürümüze ne gibi katkılar sağlamıştır? Yazın demiş. Evet, kendine özgü bir mimari tarzı ve estetik anlayışı olan Mimar Sinan, Süleymaniye Camii, Selimiye Camii gibi birçok önemli eserin mimarıdır. Ayrıca köprüler, kervansaraylar, camiler ve saraylar gibi farklı yapıları tasarlamıştır. Mimar Sinan'ın eserleri Osmanlı mimarisindeki geleneksel unsurları modernleştirerek döneminin ötesine geçmiş ve günümüze büyük estetik ve tarihi katkılarda bulunmuştur yazarsınız. Şimdi iki tane metin var sevgili öğrencilerim. Birinci metnimiz, ikinci metnimiz. Bir gün odamdaki pencereden göz kırpan yıldızları seyrederken bir güvercin içeri girdi ve avucuma kondu. Bu güzel güvercinin ağzında bir anahtar vardı, ayağına da bir kağıt bağlıydı. Kağıtta şöyle yazıyordu. Bakın burada ne yapıyor? Öykü olarak ne yapmış? Ee, öyküleme olarak yazmış sevgili öğrencilerim. Ünlü anıtlarımızın en görkemlilerinden biridir Süleymaniye Camisi. İstanbul'da Süleymaniye semtinde bulunan cami. Bakın burada Süleymaniye Camisi ile ilgili bilgi veriyor sevgili öğrencilerim. Yani bu bilgilendirici metin, bu biraz daha öyküleyici metne benziyor sevgili öğrencilerim. Uzun uzun kendiniz okursunuz zaten.
Etkinliklerine geldiğimizde ikinci metin bilgilendirici bir yazıdan almıştır. Sevgili öğrencilerim, bakın doğru. Ne dedim? Süleymaniye Camisi'ni tanıttığı için bu öyküleyici bir metin, e, bilgilendirici bir metindir. İlk metinde kurguya dayalı anlatım vardır. Evet, zaten bunu metnin, <coughs> bu bizim kendi metnimiz. Hayali değil mi? Geçmiş zamana gidiyor, Mimar Sinan'la konuşuyor. Bunlar zaten kurgusal sevgili öğrencilerim. İki metinde okuyucuya bir şeyler öğretmeyi hedeflemektedir. Evet, bilgilendirici metin. İkinci metin zaten direkt metin. Birinci metinde hikayenin içerisinden bize Mimar Sinan'la ilgili bir şeyler öğretiyor. İki metinde de kurguya dayalı anlatım hayır. E, ikinci metinde değil bakın. Birinci metinde var sadece. Her iki metnin kahramanları da hayali kişilerdir. Hayır. İkinci metin e, gerçekçi. İki metnin de konusu aynıdır sevgili öğrencilerim. Evet, <laughs> iki metnin konusu da bakın Kanuni Sultan Süleyman, e, diğeri de aynı şekilde o devirde olan şeyleri anlatıyor sevgili öğrencilerim. Tarihimizle ilgilidir. Aşağıda renkli yazılmış kelimelerin ortak özelliği nedir? Bakın çünkü, fakat, ama, buna rağmen, ancak, ya, ya, ne, ne, demek ki ve ki. Bu kelimeler neydi sevgili öğrencilerim? Geçiş ve bağlantı cümleleriydi. Siz de iki tane örnek verin diyor söylemiş. Bakın kırtasiye gittim çünkü defter almam gerekiyor. Bakın buradaki iki cümlenin arasında ne yapıyor? Bağlantı sağlıyor sevgili öğrencilerim. Aynı şekilde bakın. Her iki cümlenin birbirlerine geçişini veya bağlantısını sağlıyor. Bazen anlamına olumsuz olumlu yapıyor. Olumlu cümleyi olumsuz çeviriyor. Ama toplamda bahsettiğimizde bunlar ne diye söylüyordu sevgili öğrencilerim? Geçiş ve bağlantı kelimeleri olarak ifade ediyorduk. Ben bakın iki tane örnek verdim. Futbol maçı, maçı yapmak istiyoruz lakin hava koşulları pek uygun değil. Bunu kullandım. Hava koşulları oldukça kötüydü. Buna rağmen futbol maçı oynadık derken bakın ikisinde birbirinin ters anlamda iki örnek yapmış oldum sevgili öğrencilerim. Şimdi sevgili öğrencilerim, eğer edatsa E, bağlaçsa B yazacakmışız. Ünlemse Ü yazacakmışız. Zaten bakın hazırladım. Rafları benim yaptığım gibi edat bakın cümleden çıkardığım zaman anlam bozuluyor değil mi? Bakın rafları benim yaptığım dizersen daha düzenli olur. Bakın bu edat kendi başına bir anlamı yok sevgili öğrencilerim. Ödevimi bitiremediğim akşama kadar bakın yine olmuyor. Bu da edat sevgili öğrencilerim. Bana e-posta atamadım, sana e-posta atamadım çünkü bilgisayarım bozuldu derken bakın iki cümleyi ne yapıyor? Birbirine bağlıyor, bağlaçtır. Annem yemeğin dibini tutun fark edince eyvah. Bakın ünlem işareti zaten ünlem. Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı. İlerle. Zaten ünlem işareti koymuş. Ünlem. Sana bunu anlatamam. Çünkü bakın bağlaç. Ablam bunu kimseye söylememem gerektiğini söyledi. Bakın iki cümleyi yine bağlamış. Kadın çocuklara şşt, sessiz olun bakalım. Bakın ünlem işareti zaten koymuş. Bu da ünlem cümlesidir sevgili öğrenciler. Evet, yeni metnimize geldik sevgili öğrencilerim. yüz ellide bırakalım. Eğer ilerlediyseniz lütfen yorumlarda yazın. E, sizler için diğer sayfalarda yapmaya çalışayım. E, matematik kitabımızı da çekiyorum. Diğer sosyal kitaplarını da çekiyorum. İstediğiniz sayfalar varsa lütfen yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.